Efendim kabul edelim bu sezonun sivri dillilerinden, tarzından önce seri cümle kurma yeteneğiyle dikkat çeken yarışmacımızın vara yoğa atarlanma potansiyeli de olduğu kesin. Bakalım konsept kıyafetiyle ilk galasının hakkını verebilecek mi? Aybüke Kemiyeva podyumda.
Hoş geldin. Nerede yapıyorsunuz düğününüzü?
Biz düğünümüzü bir ortak karar verdik.
Hı.
Şimdi ailelerimizi çağıralım dedik. Bir düğün restoranında yapıyoruz işte. Düğün sen.
Restoranda yapıyorsunuz.
Aha.
Peki. Hoş geldin.
Güzel bir.
Furkan, hoş geldin.
Teşekkür.
Mutlu musun? Peki. Ee, o zaman şöyle alayım sizi.
Ben şey, e, Deniz ablası şey takacak mı?
Deniz ablası ne yapacak?
Harika takacak.
Deniz o nasıl bir <laughs> tıkmak o? <laughs>
Ay etraf hep çocuk dolu.
Hı. Ha, altın takacak.
Ha, benim kesemde altın çok, çocuklardan topladım. Ama hani yanlış anlamasın, bu çocuğa da bir altın takayım.
Evet.
Takayım mı? <laughs> Hangisine takacağım? Ona mı buna mı?
<laughs> Sen hangisine karar verirsen artık.
Ay ne bileyim yani. Harcar. Aybüke. Sana da takayım mı? Aa. Şöyle avucuna koysam olur mu?
Ay çok şık, çok şık.
Ne tatlı. Yerim seni ben. Ay.
Teşekkür ediyoruz Deniz teyzesi.
Şey değil.
Aşkım. Sağ ol.
Gel bakalım şöyle bu tarafa. Gel sen de Furkancığım.
Kadın beni öldürecek kıyafet.
İstiyorsan oturabilirsin tahtına.
Oturabiliriz.
Oh. Anca boğaz değil mi? <laughs> O tarafa daha gelmiyor ama hep buraya çalışıyor.
Herhalde. <laughs>
Peki. Ee, Deniz.
Ee, Aybüke, ee, şöyle yanlış anlamazsın, çocuk çok güzel. Güzel hazırlamışsınız. Gerçekten o giriş müziğini çok beğendim. Beğendim değil de bayıldım, delirdim. Keşke ben o müziği seçseydim. O kadar kıskandım. Ama digel ki o kıyafetin demode gibi o çocuğun yanına böyle bir kıyafet yakışmaz mı? Sanki çok böyle olgunca gibi duruyorsun.
Çok tatlı yemedi ya ondan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür et de.
Zor tutuyor Aybüke kendisini.
<laughs> Hayır, e, genelde e, yetişemeyeceği için ben elbise bulamadım zaten.
Ya şekeri getirseniz.
Kaç günlerdir elbise aradım ve e, o kadar elbiseler var ki gerçekten abiyeler var ki.
Terzi ne oldu?
Terzi yetiştiremem dedi.
Böyle
Gerçekten
Hmm.
elinde yiye yiye yorum yap.
işlerim var çok dedi. Ondan sonra ben hani efendim
Aylar önceden terzideydin.
Emine?
nasıl?
Yatıyordun ya terzide, uyuyordun orada, sabahlıyordun.
Ama sen nereden biliyorsun? Belki abiye yaptırıyorum, belki günlük kombinlerimi yaptırıyorum.
İşte s- bunu ben bilmiyorum, sen söylüyordun ama aylardır terzilerde sabahlıyorum, uyuk, uyukluyorum, günde saatte sadece iki saat uykuyla kalıyorum diyordun ya hani.
Sen nereden biliyorsun? Emine, bilmediğin şeyler konuşma. Bak gerçekten öyle, gerçekten öyle. Sen daha neyi görüyorsun ki?
Elbiseni gerçekten beğenmedim. O kadar kötü bir kumaş kullanılmış ki içindeki iç astarının dikişlerini ben buradan röntgen gibi her şeyini görebiliyorum. Altına eteğinin ucu katlandığı yer gerçekten çok kötü.
Ay Emine her yetenek var sende.
Görünüyor. Evet, bende iyi bir göz vardır. E, o üzerine kullandığın şey gerçekten çok e, gereksiz buldum. Yani kötü görünüyorsun. Genel olarak gerçekten kötüsün. Restoranda yani organizasyon olarak emek vermişsin.
En azından senin kadar değilim. Senin kadar kötü değilim yani.
Ay, teşekkür ederim düzelttiğin için.
Demode değilim.
Furkan bir el salla kızlara.
Furkan, bay bay aşkım.
Güle güle. Peki. Bahar.
Em, Ben çok etkileyici buldum. Bence şu Yeniçeri fikri falan da çok güzeldi. En azından müzikle birlikte görsel anlamda da em, o noktaya gerçekten girdik yani. Onu yaşadık falan. Bence yiyeceklerin de çok güzel. Em, arkadaşlarım senin verdiğin emeği kıskanıyor olabilirler. Çünkü onların elbiseleri de en az seninki kadar kötü zaten.
Zaten çok kıskanıyorlar gerçekten. Kıskanıyorlar demeyeceğim. Gerçekten bazı arkadaşlarım hariç.
Kime söylüyorsun Bahar? Şahıs olarak isim ver bence.
Emine.
Ortaya konuşma.
Sana söylüyorum. Ben sana söylüyorum.
Ben,
Sen kime bir dakika
Bahar'ın
ben
ben ben Bahar'a sordum.
söylemesine gerek yok.
Şu anki muhatabım sen değilsin tatlım.
Ben sana söylüyorum. Bu kadar.
Sana sormadım. Sorarsam cevap verirsin, olur
Ben
bir saniye
mu?
cevap veriyorum.
bana mı sordun?
Bu kadar.
Sana sordum Bahar Can'dan.
Tamam, ben sana söylememiştim.
Ha pekala o zaman.
Em, bu kadar yorum bitti.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Aybüke?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Aybüke hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Aman anne oldun, oğlunun da sünneti oldu.
Evet.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu.
Ha, İnşallah olursun.
İnşallah.
O elbisenin astarının dikişlerinle elbisenin dikişleri birbirinden ayrılmış. Üstündeki şöyle bir şeydi o bana göre bir baz olurdu. Onun üstünde öyle bir oyunlar olurdu ki kıl tüyler, yapraklar, şunlar bunlar, fobi, biju malzemeler, salkım saçak. O zaman güzel bir şey olurdu üstündeki ama bu çok klasik bir şey yani. İyice klasik olmuşsun. Konseptini beğendim, müziğin, mehter e, marşınla. Onlar çok güzeldi. Yedi.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Can Bey.
Ee, yani bana beni o şeyler çok rahatsız etti. Astarla kıyafetin iç dikişleri birbirinin çok farklı birbirinden ve çok rahatsız ediyor bakıldığında. Yani çok basit ve ucuz görünüyor elbise. Ee, basit bir elbisenin üzerine böyle bir şey kullanmışsın ama beni gerçekten çok etkilemedi. Saçın, makyajın da keza öyle. Ama burası çok güzeldi. Pamuk şekeri yedik, popcorn yedik. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek, afiyet olsun.
Arkadaşları alkışlayalım.
Evet.
Aynen.
Ben sana altı veriyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Aybüke.
Buldum Kemal Bey.
Sizlere, hepinize her hafta sonu değişik konseptler veriyoruz. Hatta yeni düzende hafta arası da konseptler veriyoruz. O kadar yaratıcı olabilirsiniz, o kadar eğlenceli olabilirsiniz ki. Ama siz tam tersini tercih ediyorsunuz. Keşke dilinizin çalıştığı kadar tarzınız çalışsa. Aybüke, senin özellikle salon kadını çizginden çıkman çok kısa sürüyor. Birden bambaşka bir canavar çıkıyor senin içinden ve ne söylediğini duymuyorsun. Ağzından çıkanı kulağın duymuyor. Emine, sen çok hanım hanımcık, üsturuplu konuşuyorsun ama susman gereken yeri bilmiyorsun. Bırakın, tarzınıza bakın, konseptinize bakın, ilgilenin. Neler neler yapabilecekken iki tane, seninki de demode, seninki de demode elbiseleriniz. Ama seninki konuşma. Ama seninki sünnet annesi kıvamına gider cinsten bir demodelik. Yani ikinizin de birbirinden ayırma demodelik konusunda. O yüzden ikinize de aynı puanı veriyorum. yedi sana da.
Çok teşekkür ederim.
Umarım e, tarzını görebileceğimiz bir yeni haftaya başlarız eğer kalırsan. Yoksa bu şekilde devam edeceksen ben seninle arama bir duvar çekmeyi düşünüyorum.
Hoş geldin Aybüke.
Hoş buldum.
Öncelikle arkadaşlara ve küçük beyefendiye teşekkür etmek istiyorum. Ee, güzel şov yaptınız. Ee, ama tabii ki <laughs> burada bitmiyor. <laughs> Şov, evet istiyoruz, gösteriş istiyoruz ama tarz da istiyoruz aynı zamanda. Ve ben ne diyorum sürekli? Ee, klas ve tarz olmalısınız. Yani bu, bu çizgiye hiçbir zaman da tarz hiç kimse olmayacak ve olamaz. Aybüke üzerindeki elbisenin e, zaten arkadaşı dediği gibi e, haydi demode olabilir ama bu elbise dikişin çok yanlış. Etek kısım çok kötü. E, hiç beğenmedim. Emek için, bu arkadaşlara geldiği için, o güzel yüzün çocuğu melek için ben bu yedi veriyorum.
Aynen, biz, ben de o yüzden, ben de o yüzden verdim.
Yoksa beş bile vermezdim.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Evet. Aybüke, seninle ilk karşılaşmamız değil mi? Bugün koreografide de karşılaştık.
Evet.
Hatta suratsızsın diye de benden fırça yemiştin. Konseptine bayıldım. Benim çok sevdiğim bir tarzdır. Ee, çok da güzel o tahtı taşırken mehter çaldı, mehter marşı. Çok güzel de ona uyup yürümeye çalıştı arkadaşların. Ben olsaydım, ben de belki şu motiflere uygun giyinirdim. Madem Osmanlı temasında yapıyorsun, Ben de onlara uyardım. Olmadı. Bunun üstüne o tül bak şuraya kadar da kapamışın ya, omuzlarını şu kadar göstermiş. Ben onun yerine olsaydım beyaz kendi kumaşından giyerdim aynı şekilde. Biraz daha vatka takar, omuzları yükselttirirdim. Saçlarımı da çok kabarık değil, kafanı büyük yapmış. Bunu da böyle yaptığın için kafan büyük kalmış. Saçları da daha bastırdım. Yoksa topuzun falan çok güzel. Zarifsin, güzel yürüdün, hiç beklemiyordum. Aferin.
Teşekkür ederim.
Ama tabii hatalarım var. Herhalde öğreneceksin ilk kalan.
Evet.
Onlara on, sana yedi.
Teşekkür ederim.
Şu tülü var ya üzerine geçirdikleri, bu uzun, bu tam.
Bunu bana sen <laughs> söylediysen ben de sana bunu gösteririm.
Dilara yırtmacın çok iddialı, çok güzel. Benim en sevdiğim yırtmaç boyudur o.
Yabancı damat aldım ya ondan.
<laughs> Tabii birazcık bir rahatlık var.
<laughs> Yoksa olmaz.
Ama
Bugünün en yaratıcı konsepti seninki bence.
Sadeleş, sadeleş, sadeleş. Jüriden aldığı yorumlar mütemadiyen bu yönde. Sonuç, e işte mümkün mertebe. Ama artık tutmayın beni coşkusuyla konsepti uçurmaya geliyor. Dipten Nur'a bir sünnet annesi Simay Tokatlı podyumda.